Günü aşkım. Bugün Nilo'nun doğum günü partisi var. Bu da bizim ilk vlogumuz. Çok heyecanlıyım. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Bildiğiniz düğün gibi bir doğum günü partimiz olacak aşkım. Saçlarımı katlı kestirdikten sonra ilk defa şekillendireceğim. Umarım becerebilirim. Bence ilk sefere göre gayet güzel şekil verdik aşkım. Şimdi şu önlerimi fırçaya tarayıp bekleteceğim. En çok korktuğum şey kesinlikle bu.
Ama bu sefer geriden birleştireceğim. Yerlerde bir sıkıntı oluyor ama çözemedim aşkım. Bakayım böyle olduğunu uçlara. Ya da fırçayla da yapabiliriz. Şu taraf asla şöyle olmuyor. Neyse makyajımıza geçelim. Gerekirse saçımı sonradan tekrardan şekillendiririz aşkım. Evet, gönül rahatlığıyla kırpacağımı düşünmeden kısaltmam gerektiğini 1,5-3 dakika düşündüğümü gerekmeden hazırlamak çok güzelmiş. Tamam kızlar ya, saçıma şekil verdik, makyaja geçiyoruz. Şöyle alacağım aşkım. Şu şuraya. Böyle daha iyi oldu sanki. Ya idare edecektin aşkım. Ben de influencer odası yok maalesef ki. Yapabildiğim maksimum bu oldu. Şimdi fondöten olarak Wet n Wild uygulayacağım. Alixavia'nın daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama bir farı var ki yani üstünde 24 saat 11 saat kalıcı diyor. Özür dilerim. 32 saatte 32 saat kalsın aşkım. 24 saatte 24 saat kalsın. 48 saatte 48. Yani öyle bir göz kalemi. Şimdi onunla makyaj yapacağız ama önce bir tık geçiş rengi vermek istiyorum. MAC'in Harmony ismiyle tüm göz kapağımdan geçeceğim aşkım. İstediğin kadar böyle arttırabiliyorsun. Şu Flormar'ın ışıltılı kahve kalemiyle alt kirpik dibinden geçeceğim. Soğuk bir far istiyorum ama asla bulamadım. Şu paleti hatırlıyor musunuz? Yılların yılların paleti. Buradaki şu rengi uygulayacağım. Tam üstüne bir dakika. Güzel bir renk oldu. Siyahlığı mı yukarı çıkarmam lazım diyeceğim de siyahlık da yukarı çıkmaz. Ben niye bug'a girdim bu makyajda? Neyse maskara sürünce her şey toparlanıyor da. Çok iç kenara getirmeden. Ha, bu daha bir okeyimsi oldu gibi yani. Ne bir makyaj yap. Diyorum ya sana ya, maskara gelince her şey düzeliyor zaten. Boş ver aşkım. Şu göz kaleminin koyuluğunun biraz daha yukarı çıkmasını istiyorum galiba. O yüzden onu şöyle yukarı taşıyacağım. Şöyle gelişi güzel sürüyorum. Heh! Şu an o istediğim dalgayı yakaladık bence. Tamam, benim aradığım buymuş. Okey, benim açımdan tüm taşlar yerine oturdu. Maskara sürünce her şey düzelecek. Okey miyiz? Flormar uygulayacağım.
Bu da yani nasıl bir ürün? Çok seviyorum ama hani çıksam mı çıkmasam mı karar veremiyorum bir türlü. Allık olarak L'Oreal Lumi uygulayacağım. Göz kenarımı da temizliyorum şöyle yukarı doğru. Hoppa. Kremimiz var aşkım. Dındırı dındırı dın. Dındırı dındırı dın. Sephora'nın Blur It bu yeni çıkan transparan pembe pudrasını deneyeceğiz aşkım. Şöyle bir pofuduğu var. Resmen kalbimi verdim. Ambalajı da bence çok tatlı olmuş. Begüm bana vermişti. Şöyle şeyi var, filesi. Böyle bastırınca ürün alıyorsunuz ve şu şekilde israf olmuyor. Şu elimin üstünde fazlasını bırakıyorum. Göz altımı sabitliyorum. İnşallah bu gece flashlı fotoğraf çekmeyiz aşko. Gözaltımı o kadar güzel pürüzsüzleştirdi ki. Alınır aşkım, sevdim bunu. Lash Sensational uygulayacağım. Allığı sabitlemek için L'Oreal'i kullanacağım. Kırmızı MAC'in Harmonisiyle sabitleyeceğiz. 04 dudak kalemi. Tintle geçeceğim. Şöyle bir setting spray var. Bununla makyajımı sabitleyeceğim. Ay çok parfüm öleceğim. İnşallah sabitliyorsundur aşkım. Hiç of. Çok kötü kokuyor. Hiç sevmedim. Şöyle bir daha göstereyim. Kamera sanki çok mu pismiş aşkım ya? Saçlarıma çok güzel şekil verdik. <laughs> Otur geri bakayım.
Ne? Ya ne?
Süreyim mi? Bak süreyim mi?
<laughs> Ya ver bana, kendim yapacağım ben. Bir tane tarak istiyorum saçım.
Tarağım yok ki benim. Al bu olur mu?
Olur.
Aynısı o da.
Ama o çok uzun. Şimdi
<laughs> Bakayım. İyi.
yine olmadı. Şuralar pofuduk pofuduk kaldı.
Ama tamam da orayı ben ne yapayım? Saçım pofuduk.
Benim saçım düzgündü.
Ben mi bozdum?
Olmuş ya.
Gel.
Senin oğlun damatlık olmuş benim kıza gelene kadar.
Tamam. Bir şey de geliyordur saç.
Oha.
Anne çok kötü olmuş. Pofuduk gibi yaptı saçımı.
Hayır. Karışma. Çok yakışıklı olmuş.
La bak.
Şimdi bu yakışıklı olmadı mı?
Olmadı.
Hayır, çok güzel oldu.
Teyzem çok kötü yaptı.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana bir...
Düzgün yapsaydın.
Şaka gibi resmen ilk ben hazırlanıp makyajımı yapıp geç kaldım aşkım. Hemen elbisemi giyiyoruz. Siyah çorap giyeceğim. Çekiyor musun? Çekiyorsun. Bir de şu elbisemi giyeceğim aşkım. Hemen giyinip geliyorum. Şimdi elbisemizi giydik aşkım. Son bir saçımı tekrardan şekillendireceğim. Bu kadar olmadığı kadar kızlar. Hiç saçıma hiçbir şey yapamayacağım daha fazla. Bir minik. Yo, kötü durmuyor açık. Bence.
Ya ben de giyeyim bunu benim koydum.
Haçik. Hemen gidiyor musunuz? Tamam, 5 dakika bekleyin, geliyorum. Şimdi ellerimi yıkayıp parfüm sıkıp çıkıyoruz aşkım. Güzeliz güzel. Dur. Dedim ama olmadı bu. Deri ceket nerede? Şurada mı? Hah. Bunları görmüyorsunuz, tamam mı? En güzeli bu olacak, evet. Bu ceketimi giyeceğim. Tamam. Çantamı hazırlayalım. Ben bir kamu spotu. En zengin kokumu sıkacağım. Montumu giydim. Normal yedek çorap alıyorum bir tane bana. Hadi çıkıyoruz aşkım evden. Ne oldu ya? Ne oldu?
Ağır, ağırsın.
İşte vloguma merhaba da.
Ha?
Vloguma merhaba da. El salla.
Merhaba.
El salla işte. Hello. Ama koymayacağım. Canım istemiyor.
Benim de canım.
Evet. Vlogumdasın açık. Kızlar annem tanıştırayım. Kızlar arabada tripodu dudağıma çarptım. O kadar çok acıyor ki. Şimdi gidiyoruz. Niloya tabii ki de hazırlanamadığı için astrolistimiz gelemedi aşkımlar. Şöyle bir yerde. VC kullanımı yasaktır. Böyle saçma bir şey mi var ya?
Hoş bulduk. Ben de
Hoş geldin. Niloya hoş geldin. Hadi gidelim bakalım.
Uyumadı ve şu an rezil olacağız yani.
Anne stresi.
Allah'ım geldiniz mi ya? Uyutamadım ya.
<laughs> Vlog çekiyorum işteciğim.
Hayırdır? Hani babanız nerede?
O şeyde ablamlarla gelecek. Niloya.
Nereye geldik kızım?
Ne oluyor? Buranın ışığı güzelmiş.
Hala tepesine bakıyor.
Yakala yakala yakala. Yakala yakala.
Ben de geleyim.
Hoş geldiniz Emre Bey. Nasılsınız? Saçınızı düzeltir misiniz lütfen? Saçınızı şu ondan bir tör. Buyurunuz efendim eniştelerim. Böyle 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 böyle.
Gittikçe ilerletiyoruz ne?
Hoş geldiniz. Zaten hayatım.
Çok sert bakayım. Bir de sert bakayım.
Sert bak bir de. Veriyor mu beni?
Evet.
Ne kadar?
Ne kadar?
Bilmiyorum, sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Ne kadar diyorsan o kadar.
Topuklu giydim ama uzun olmuş muyum senden?
Evet.
Bence olmuşum sence? En favori insanım geldi. Favori insanım. <laughs> Canım eniştem. Enişte beni ne kadar seviyorsun? Evet. Ben seni çok seviyorum enişte.
Şeyma halledeyim geleyim. Beni tek çeker misin?
Evet. Ay sizi yerim.
Beni tek çeker misin? Şu an ama canımın saçları dağılmış.
Minnoşu. Ay hadi gel düzeltelim gel.
Yakala yakala yakala.
<laughs> Hoş geldin hayatım. Hemen ayıcımızı şuraya koyayım, sana yemek koyayım.
Niloya. Bittin mi sen aşkım?
Bizim forma fırsatımız olmadı.
Haksız mıyız? Çabuk gel buraya. Koş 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 koş. Önüme gel.
Yanıma gel.
Gel yanıma gel. Tamam oraya git. Burak en güzel gülümseme.
Evet. Kızım.
Damatlar da lütfen. Hadi damatlar. Eko sen de.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi Oturamazsın anneciğim.
bakalım.
Pisi pisi. Gel pisi pisi.
Teşekkür ederim.